Hayat insanların çok geç öğrendiği 11 şey. 1. Ne kadar az konuşursan sözlerin o kadar önem kazanır. 2. Her şeyi kişisel alma. Herkes seni sandığın kadar düşünmüyor. 3. Sorunlara odaklanırsan daha çok sorunun olur. Olasılıklara odaklanırsan daha çok fırsatın olur. 4. Şu an ne kadar acı verirse versin, bir gün geriye dönüp baktığında bu mücadelenin hayatını daha iyi değiştirdiğini anlayacaksın. 5. İnsanlarla bir sebeple tanışırsın. Ya onların hayatını değiştirmene ihtiyaçları vardır ya da sen onların hayatını değiştireceksin. 6. Yeni şeyler denemekten asla korkma. Bildiklerinin sınırlarında kalırsan hayat sıkıcı geçer. 7. Bir anının değeri o an bir anıya dönüşene kadar asla tam olarak bilinmez. 8. Şükrettiğin şeyleri fark etmeye başladığında sahip olmadıklarını gözden kaybedersin. 9. Ağzına hakim olmazsan geleceğine de hakim olmazsın. 10. Hayat bir aynadır ve düşünürün zihnindekiler ona yansır.